Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir oyunumuz var. Oyunumuzun adı Arena Renovation First Job. Arkadaşlar oyun bir spor e, salonu tadilatıyla alakalı. Yani daha doğrusu spor salonlarını yeniden inşa ettiğimiz, ta- tamamen iç düzenini e, ayarladığımız, kısacası bakımsız, pis bir spor salonunu tamamen baştan düzenlediğimiz, temizlediğimiz, tadilat ve bakımını yaptığımız bir simülasyon oyunu diyebilirim açıkçası. Şöyle e, Türkçe dil seçeneği var oyunda. E, hiç oynamadım. İlk defa oynayacağım. Şu an demo sürümü Steam'de, siz de indirip oynayabilirsiniz. Demo sürümü yayınlandı. on dört Mart'ta demo sürümü yayınlanmış ücretsiz olarak. yirmi yedi Mart'ta da oyun çıkış yapacak. Zaten ekranın sağ tarafında da görüyorsunuz. Şöyle hemen yeni oyun diyerek bir başlamak istiyorum da şöyle kısaca bir şöyle menülerinde neler varmış bir bakalım. Evet. Çözünürlük niye böyle gösteriyor? Otomatik kayıt. Sıkıntı yok. on dakikada bir kayıt herhalde. Evet, belli bir kayıt olayı var herhalde anladığım kadarıyla. Yani kayıt alabiliyoruz demoda da olsak. Şöyle yeni oyun diyerek bir başlayalım. Uzun süre bakmayacağım. Yani e, kısa bir süre oynayacağım oyunu. Çünkü e, oyunun demosu da uzunmuş arkadaşlar. Kısa bir demo yok oyunda. O yüzden e, bir videoda bitiremeyiz. Şöyle bir ilk bakış, ilk oynanış tadında bir video yapmak istedim. Tamamen bir spor salonunu ayağa kaldırdığımız, temizlediğimiz, düzenlediğimiz bir oyun olmuş. Evet. Şimdi böyle bir yerde başlıyoruz. Sol tarafta bize verdiği hedefler var. Şöyle kameradan dolayı hatta şöyle göstereyim. Bir saniye. Şöyle sol tarafı görüyoruz, sol altı. Burada bize görevler veriyor. Anladığım kadarıyla. Şimdi ne yapacağız? İşaretli odaya git. Gittik. Ne diyor? Tarayıcı nasıl kullanır? Kullanılır. Tamam, B'den kullanıyoruz. Q'ya basın ve çekici seçin. Büyük hurda parçasına yaklaşın ve vurun falan filan. Yapalım. Ha, Q. Tamam, şu şey olayı var. Çok güzel. Tamam, bunları kıracağız. Anladık. Bunlara bir şey olmuyor. Tamam, kırıyoruz. Evet, bunlardan başladık. Yok, buna bir şey yapamıyoruz. Allah.
Ne diyor şimdi? on adet kadar, on adete kadar çöp topla diyor. Tamam, toplayalım. Nasıl yapacağız o işi? Ee, aa, bu da yakınlaşıyor V'den. Bu çok güzel. Bunu bile düşünmüşler. Çöpü de mi Q'dan? Nasıl yapacağız? El mi? He, sağ tık. Arkadaşlar sağ tıkla topluyormuşuz çöpleri. Tamam. Topla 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 topla. Oh. Toplamadı. E bunu nereye atacağız? Ha, şurada bir... Aa, tamam. Niye alamadım? He, tamam. Sol tıkla da fırlatarak koyuyoruz. Tamam, toplayalım. Dediğim gibi arkadaşlar oyun ücretsiz. Yani demo sürümü şu an ücretsiz. Tam sürüm olarak da e, erken erişim şeklinde bir çıkış yapacak herhalde. yirmi yedi Mart'ta çıkış yapacak. Lan. <laughs> Ya fazla basıyorum ne olacak diye bu sefer girmiyor. Neyse atalım şunu. Şimdi bunlar çöp mü? Değil. Abi bir dakika, çekişte kırılıyor. Çok iyi. Şu çöp. Bu ne lan? Bir dakika, bilmediğim şeyleri almayayım da. Topla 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 topla. Tamam, çok güzel. Hop. Bunu da attık. Q'ya basın ve basınçlı yıkayıcıyı seçin. Nerede? Tamam. Grafiti veya çamur lekelerini yaklaşın. Yıkayıcıyı kullanmak ve kiri temizlemek için tamam, tuşa şey Oo. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Bak para da veriyor. Şimdi artı beş yüz dolarımız var. Sol üstte görüyorsunuz. Toplamda iki bin üç yüz altı dolarımız var. Bunları temizleyeceğiz. Tamam, temizleriz, sıkıntı yok.
Oo. Tamam, çok güzel, pırıl pırıl oldu. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Mutlu bir pazar gününüz olsun inşallah. Vallahi pazar pazar şöyle yeni bir oyun oynayayım dedim. Gerçi ben bunu e, pazar gününün ilk erken saatlerinde çekiyorum. Şu an hatta saat söyleyeyim, saat dokuz. Biraz geciktim. Müsait olamadığım için şimdiye kaldı. Neyse, devam edelim. Çoğu yüzey e, boyanmadan veya döşenmeden önce hazırlık gerektirir falan filan. Q'ya bas ve malayı seçin. Tamam, seçelim. Nerede? Heh. Tamam. Olaya bak. Abi çok güzel. Buraya yapılıyor mu? Vallahi oluyor. Şimdi ben tepeye yapmasam mı ki? Tepeye yap dedi mi? E yapacağız tabii canım. Da şöyle yapayım ben. Kamerayı biraz daha şöyle kameramı kenara alacağım. Şurası görünsün yeterli. Evet, umarım böyle daha iyi olmuştur. Evet, devam edelim. Lan. Oyun ne kadara çıkar, kaç paraya çıkar hiçbir fikrim yok. Yani yüz liradan aşağı çıkacağını sanmıyorum ama bakalım. Evet, bu aleti o oyunun full sürümünde kullanabileceksin. Ne ki o? Yani boya fırçası. Yok mu bizde? He, aldık da kullanabiliyoruz mu? E kullandım ya. Rengi nereden seçiyorsun ki? Ha, boya rengi için boya ne ya? <laughs> Boya rengi için P'yi seç diyor. Tamam. Duvarımızı nasıl boyayalım? Şunlar kilitli diyor. Nasıl açıldığıyla alakalı yine bir fikrim yok. Şöyle sade renklerden birini seçelim ya. Nasıl yapsak? Oo, on numara oldu. Tamam, maviye boyayalım.
İyi de biz bunu nasıl kullanıyoruz ki? Tam sürümünde kullanabilirsin dedi ama kullanıyoruz. Neyse. Duvarları mavi yapalım. Burası soyunma odası mı acaba? Bir sürü oda var arkadaşlar. Birçok yer var. Anladığım kadarıyla şu an burada. Ya bunların hepsini bu videoda yapmayız. Bu video böyle ilk bakış tadında olsun. Evet. Daha buralar falan var. Abo. Tepeyi nasıl yapalım? Bir dakika. Şöyle beyaz mı yapsak? Aynen, ben beyaz yapacağım tepeyi. Öylesine yapıyorum. Çok fazla şöyle olsun böyle olsun mantığıyla değil de. Evet, para kazanıyoruz ya iş yaparken bir yandan. Tebrikler, yeni bir seviyeye ulaştınız. Düzey iki falan filan. Beceri ve yetenek satın almak için beceri puanlarını kullanabilirsiniz. Tablete gidin ve kontrol edin. O ne lan? Tablet ne? Aa. Bu ne ya? Bunlar ne? Vallahi anlamadım. Güç yıkayıcı, çit düzeltici, balyoz, fırçalamak. Ee. Neyse. İki tane şeyin kilidini açtık herhalde. Evet, bu da bitti. Hazırlanan zemin yüzeyine perdah uygulayabilirsin. Uygulayabilir. Yüzey kaplamasını tamamlamak için zemin değiştirme aracını kullanın. Zemin değiştirme. Bu mu? P'ye bastık. Nasıl yapacağız? Ne, nasıl yapalım? Zemini herhalde seçiyoruz. Bir de bunların hepsi kilitli. Yine maviden mi yürüyelim? Nasıl yapalım? Şunu yapacağım. Oo, on numara oldu. Arkadaşlar oyun çok güzel değil mi? Tam bir amelilik oyunu. <laughs> Tık tık. Bura kaldı herhalde bir tek. Lan başka nere var? Bir dakika. Şunu bir şunu da alalım. E şimdi ne yapacağız? Döşeme mi? E neresi olmadı ki? E aha. He dur. Şu an oldu. O ne lan? Nasıl büyütüyorduk? V. Oha, dolaplar mı koyduruyor? Aç abi. Aa. Yok artık. Biz mi dizeceğiz şimdi? E ne al diyor burada? Herhangi bir objeyi seçin. Seçilen nesneyi odanın yerine bırakın. Döşeme ilerleme çubuğu yüzde yüzünü gösterene kadar odayı döşemelisiniz. İsterseniz yüzde yüz döşeme seviyesine ulaşabilirsiniz. Hayal gücünüzü kullanın. Tamam. Nasıl yapsak ki? Lan çıksana oğlum yukarı. Niye çıkmıyor? Niye iniyor la bu aşağı? Heh. Lan! Lan ne oluyor? Ne alsam? Bir tane sandalye alayım. Da bizim paramız. Aha. Dur. Koydum. Bu ne lan? Döşeme maliyet oranı tatmin edici olmayacaktır. Falan filan. Tamam. Başka ne dizeceğiz?
He, her şeyi koyamıyoruz. Bir dakika abi. Şimdi kilitli şeyler de var. Başka ne var? Aa, şunlardan alamıyorum. Abi her şey kilitli ya. Komodini alsak. Dur bakayım. Şöyle dön lan. Böyle değil böyle. Heh. E. Şimdi. Aha. Dur. Şundan koyalım. Bundan gösteriyordu çünkü. Soyunma odası bankı. Bak bu iyi olur. Bu da tamam. Evet. Vallahi sevdim yani şu an arkadaşlar çok detaylı uğraşmıyorum. Aman şöyle olsun, aman böyle güzel görünsün falan modunda değilim. Oyunu anlamaya çalışıyorum yani. Ne yapılabilir, ne yapılamaz. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Evet. Yüzde bilmem kaç. Kaç lan o? altmış altı. Bir başka ne yapabiliriz ki? Aa. Bu ne lan? Bilgisayar mı? Hadi canım. Hemen koy. Hemen hemen hemen. Bir tane de şuraya. Bir de buradaki şöyle olsun. Burada tamam. Ekran yok mu lan? Aha mouse.
Başka bu ne? Yazıcı mı? Şuraya koyalım. Sıkıntı yok. Lamba. Gel buraya. <laughs> Vallahi bir acayip oldu ama. Bu ne? Lamba du... Tamam dursun. Sıkıntı yok. Onu da koymadık <laughs> demeyiz. Tavana da koyalım. Hemen. Bu ne? Monitör. Aha. Dur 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 dur. Şunu şöyle şuraya koy. Ya nasıl dizdim ben de anlamadım ama. Otomat mı? Hadi canım. Ciddi misin lan? Vallahi. Dana gibi otomatı koyduk ya la oraya. Sigorta geç bunu. Başka ne alabiliriz? Isıtma falan filan geç. Tu- Tuvalet. Abi şu an alamayız. Şu an maalesef. Kapılar. Başka neler yapabiliyoruz? Mobilya. Lan param mı bitti? Nasıl ya? Hakikaten param mı bitti benim? Hadi be. Aha. Dur. Masa nerede lan? Kale male her şey. Abi oyun gerçekten güzel ya. Sıkıntı yok, ben bunu oynarım. Vallahi ben bunu sevdim. Vallahi güzel oyun. doksan üç. Hepsi diyelim. Yok mu alabildiğimiz bir şey? bir dolar mı? bir dolar mı kaldı harbiden?
Şu an tamam. Evet. Arkadaşlar umarım oyun hoşunuza gitmiştir. Ben ba- bayağı beğendim yani. Gayet güzel. Ee, burayı güzelce temizledik. Şöyle düzenlemedim. Öylesine attım attım geçtim. Yani oyun gerçekten güzele benziyor. Ee, hoşunuza giderse devamını çekerim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, abone olmadan izleyen kardeşlerim varsa abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim kardeşlerim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi oyun uzun sürüyor. Sonraki bölümler beğenilirse gelecek. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.